Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima yaşayan, daima duran, bütün varlıkları ayakta tutandır. Onu ne gaflet basar ne de uyku. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Onun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Onların önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun hükümdarlığı bütün gökleri ve yeri kucaklamıştır. Her ikisini görüp gözetmek ona bir ağırlık da vermez. O çok yüce, çok büyüktür. Ayetel Kürsi. Merhaba değerli dinleyicilerim. Korku Hikayeleri serimizdeki bu videomuzda kişinin başından geçen olayları onun ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. Öncelikle size anlatacağım olay tamamıyla gerçek, yaşanmış bir olaydır. İsmim Merve. Aslen İzmirliyim. Ben 6 yaşındayken Bergama'ya taşındık. Ben, annem, ablam ve babam olmak üzere ailede 4 kişiydik. Oturduğumuz evler kiraydı. Bir gün bir eve taşındık. İşte ne olduysa o eve taşındıktan sonra oldu. O eve taşındığımızda 9 yaşındaydım. Küçük, şirin, bahçeli bir evimiz vardı. Bir gece uyurken bahçede ayak sesleriyle uyandım. Ne olduğunu anlamak için camdan baktığımda sesler kesildi. Kimse yoktu. Başımı tekrar yastığa koyduğumda yine aynı sesleri duydum. Çok korkmuştum. Yorganın altında büzüştüm korkumdan. Bu olay her gece devam etti. Tam sabah ezanı okunurken sesler kesiliyordu. Ev sahipleri orada otururken muskayla oturuyorlarmış. Tabii bizim de haberimiz yoktu bu durumdan. Olayı anneanneme anlattım. Anneannem İzmir'den ziyaretimize gelmişti. Bu arada anneannem hacıdır. Hiç korkma dedi ve bana kendi yazdığı salavat-ı şerif duasını verdi. Ondan sonra hiç korkmamıştım. Ramazan ayıydı. Gece sahura kalkmıştık. Annem sofra bezini verdi çırpmam için. Bahçenin yanında boş bir arsa vardı. Her zaman oraya çırpardık. Tavuklarımız vardı. Ekmek kırıntılarını yerlerdi. Tam sofra bezini çırpacakken birden ortalık bembeyaz bir ışık oldu. İnanın yazarken dahi tüylerim diken diken oluyor. Hemen oradan koşarak annemin yanına gittim. Anneme olayı anlattım. Annemle birlikte tekrar bahçeye çıktık. O ışığı annem de gördü. Hemen babamı kaldırdık. Ama babam kalktığında hiçbir şey yoktu. Neyse.
Bu olaydan günler sonra bir gün gezmeye gittik. Her tarafı topladık ve evden çıktık. Eve geldiğimizde her taraf dağılmıştı. Eve hırsız girdi sandık önce. Ama annemin altınları dahi duruyordu. Eve giren hırsız değildi. Bunlar bizim yaşadıklarımız. Annemin yaşadığı olay ise şöyle başlıyordu. 15 tatiliydi. Ben anneannemin yanına İzmir'e gittim bir gün. Babamla ablam hastaneye gitmek için evden çıkarken annem de üzerime kapıyı kilitleyin gidin demiş. Köy evlerini bilirsiniz. Hepsi asma kilittir genelde. Babam da asma kilit ile kapıyı kilitlemiş ve gitmişler. Annem uyanınca yatağın içine oturmuş. Tam kalkacakken karşısında iki tane Arap belirmiş. Ellerinde bir tane tabut varmış. Gir şu tabutun içine demişler. Annem can havliyle hemen dışarıya fırlamış. Bakmış kapı kilitli. Hemen tekrar içeriye girip çekmeceden yedek anahtarı alıyorum diye tığ almış. Kapıyı açmaya çalışırken yanında bir tane yaşlı bir dede belirmiş. Dur kızım, ben sana yardım edeyim demiş ve içeriden anahtarı alıp gelmiş. Kapıyı açmış. Sonra Bergama'nın çıkışına kadar beraber gitmişler. Orada bir tanıdık annemi görüp eve almış. Bu arada babamla ablamın aramadığı yer kalmamış. Annem yokmuş. En son o tanıdık babamın aklına gelmiş ve oraya gitmişler. Bakmış annem orada. Ayşe, hadi evimize gidelim demiş. Annem sen kimsin? Ben gelmem diye babamı terslemiş. Babam da Bergama'nın Mahmudiye köyünde bir hoca varmış. Oraya gitmiş. Delil hocaymış. Allah ondan razı olsun. Daha babam hocanın yanına gider gitmez hoca kitabı açmış. Babama karını bir daha o eve sokarsan ölümüne sebep olursun. O ev sahipli. Orada periler ve cinler yaşıyor demiş. Sakın karını oraya sokma demiş. Kur'an-ı Kerim'den sureler okumuş ve babama okunmuş bir meyve suyu vermiş. Bunu karına içir demiş. Ertesi gün babam annemi İzmir'e anneannemin yanına getirdi. Ben çocuğum tabii. Hoş geldin anneciğim diye boynuna sarıldım. Annem elinin tersiyle beni itti. Sen kimsin çekil diye. İnanın o anı ölsem unutmam. Halbuki annem bizler için canını verir. Ama o an şuuru gitmişti. O gün anneannem Bismillahirrahmanirrahim demesini söyledi anneme. Annem söyleyemedi. Anneannem de açtı kitapları. Felak, Nas, Ayetel Kürsü dualarını okumaya başladı. Anneannem okuduğu sıra annem yeter, okuma, her tarafım kan içinde kaldı diyordu. Halbuki ortada kan falan yoktu.
Anneannem okurken sağ eli geriye doğru kıvrılmaya başladı. Çenesi kaydı bir anda. Ablamla ben korkudan birbirimize sarıldık ve ağlıyorduk. Sonrasında annem bayıldı. Babam annemi ayılttıktan sonra çok şükür zamanla her şey normale döndü. Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok kötü bir olay. Şu an 32 yaşındayım. Aradan 22 sene geçmesine rağmen annem de hala esrime oluyor zaman zaman. Cin Sevgili. Cinler alemi hakkında konuşmayı çok seven bir genç kıza musallat olan cinin hikayesi. Genç kız bir sabah elinde kına ile uyanır. Kıza musallat olan cin ona nişan yapmıştır. Yaklaşık 2 yıl kadar önceydi. Bayram tatili için Mersin'deki teyzemlere gitmiştim. Bir hafta kadar orada kalacaktım. Ama geceleri rahat edemiyordum. Çünkü komşunun köpeği garip garip uluyordu sürekli. Hayvanları çok severim. Ama o kadar tedirgin ediyordu ki artık kendi başını ye demeye başlamıştım. Sabaha kadar uyuyamıyor, sabaha karşı sızıyordum. Yine böyle bir gece fazla dayanamayıp uyumuşum. Ne olduysa o gece oldu. Ben cinlerle ilgili konuşmayı severdim. Sık sık konusunu açardım. Dalga geçmezdim ama onları sevdiğimi söylerdim. Neyse, o gece birisi teyzemi dürtüp kaldırmış. O anki ışığa göre teyzemin gördüğü kadarıyla esmer, uzun boylu, kirli sakallı ve beyaz tenli genç bir adammış. Gizem nerede demiş ve cevap beklemeden benim yattığım odaya girmiş. O odaya girince ben uykuda çığlık atmışım. Teyzem eniştemi uyandırmış. Kalk, evde bir adam var, Gizem'i sordu demiş. Eniştemle beraber bütün evi aramışlar ama kimse yokmuş. Pencere açıkmış, kapatmışlar. Sonra teyzem beni kaldırmaya çalışmış ama uyanmamışım. Titreyip ağlamaya başlamışım. Sabah kalktığımda bir anormallik hissediyordum. Ama sağ elimde kına olduğunu gördüm. Teyzem ve eniştem bana olanları anlattı. İnanmadım. Oyun yapıyorlar diye düşündüm. Sonra üstümde dokunuşlar hissetmeye başladım. Bu hem heyecanlandırıyordu hem de korkutuyordu bir nebze. Bir komşunun tanıdığı hocaya gittik. Adam beni görünce bir tuhaf oldu. Besmele çekti falan. Olanları anlattık. Adam bir muska verdi. Bu şey sana musallat olmuş. Seninle nişan yapmış. Kına da bunun işareti. Dikkat et filan deyince sinirim bozuldu. Gülme krizine girdim. Adamla dalga geçtim. Muskayı da almadım ve oradan çıktım. Eve döneceğim zaman hepsine tembih ettim. Annemlere bir şey demeyin diye. Tamam dediler. Eve döndüm. Yaklaşık 3-4 gün sonra kulağımda çınlamalar başladı. Aradan çok geçmemişti ki bir gece yarısı uykudan uyandım. Odada gece lambası vardı. Bu yüzden sandalyede oturan şeyin yüzünü çok net gördüm. Aynı uzun boylu, beyaz tenli, kirli sakallı genç bir erkek.
Ama o gözleri insanı delirtecek bir şeydi. Zaten bir cinin gözlerine bakarsanız o an yaşadığınız duygu, panik, mutluluk ve heyecan dalgası olurmuş. Ayakları tersmiş, düzmüş, bakmak aklınıza gelmez bile. O an nefes almak dahi mucizevi bir duygu. Büyük iri gözler. Gri renkti, yani kül rengi gibi. Ama şunu söyleyeyim, hiçbir cinin gözleri normal kapanmaz. Ayakları ters doğan hasta insan görmüşsünüzdür. Belki ama eminim ki gözleri yanlara doğru açılıp kapanan bir varlık görmemişsinizdir. Korktum ama çığlık atmadım. Sanki atarsam daha kötü olacakmış gibi bir duyguydu. O geceden sonra ne zaman kulağımda hırıltıyla uyansam onu yanımda göreceğimi biliyordum. Bazen sağ yanımda yatardı, bazen başucumda ya da odamın en uç köşesine dikilirken bulurdum. Alışmaya başlamıştım ki artık iş çığırından çıkmıştı. Bir kere mutfaktayken beni almaya çalıştı ama yapamadı. Nedendir bilmiyorum. Sonra kızdı, çok kızdı. Fırını ve raftaki tabakları üstüme devirdi. Bana bir şey olmadı ama fırın hurda oldu tabii ki. Annemlere kedilerimin kabloya takılıp koştuklarını söyledim. Tabakları da onlara yıktım ama başka çarem yoktu. Söyleyemezdim. Bir gün arkadaşlarımla biz de toplandık. Daha fazla tutamadım ve anlattım. Şaşkınlıkla dalga geçtiler. Hırıltıyı duyuyordum. Susun dedim. Dinlemediler. O geldi, kırdı, döktü. Ama arkadaşlarımı öldürebilirdi. Fakat yapmadı. Annemler de çok korkmuştu. O evden taşındık ve arkadaşlarım benimle artık görüşmüyor. O son olayın olduğu gece son kez gelmişti. Yanağında kan gibi damlalar vardı. Benle hiç konuşmamıştı ve yine hiç konuşmadan gitti. Bazen onu özlüyorum ama herkesin kendi dünyasında olması en iyisi. Değerli dinleyicilerim, birbirinden ürkütücü korku hikayeleri burada son buldu. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.